Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Putin intikam yemini etmişti. Rusya'dan hemen arkasından saldırı geldi. 7 ölü, 20 yaralı var. Kıymetli izleyenler, Rusya'nın Ukrayna'nın Herson bölgesine düzenlediği bombardımanda biri bebek 7 kişi hayatını kaybetti, 20 kişi ise yaralandı. Değerli izleyenler, Rusya'nın Ukrayna topraklarına saldırıları devam ediyor. Ukrayna'nın saldırıları sonrası intikam mesajı veren Putin, Ukrayna'ya bombardıman emri verdi. Rusya'nın Ukrayna'nın Herson bölgesine düzenlediği bombardımanda biri bebek toplam 7 kişi hayatını kaybetti, 20 kişi ise yaralandı. İçişleri Bakanı Ihor Klimenko yaptığı açıklamada, teröristler sivilleri öldürmeyi asla kendi istekleriyle bırakmayacaklar. Teröristler güç kullanarak durdurulmalı. Başka hiçbir şeyden anlamıyorlar ifadelerini kullanarak hayatını kaybedenler aslında Sroka Balka köyünde bir çift ile 23 günlük bebeklerinin olduğunu aktardı. Herson valisi Alexander Prokudin yaptığı açıklamadaysa Herson bölgesinde yer alan Herson, Veletenske, Zolota Balka, Stanislav, Komosyani, Siroka Balta'nın Rus saldırılarına hedef olduğunu ifade etti. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Moskova'ya yapılan İHA saldırılarından sonra Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bu saldırıların intikamı alınacaktır ifadelerini kullanarak adeta tüm dünyaya intikam yeminini duyurmuştu. İşte bu konuşmaların ardından Rusya Herson bölgesini vurdu ve onlarca Ukrayna vatandaşının ölmesine sebep oldu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.